İnternete koyarım. Güzel çıktım. Bakayım. Evet, gayet güzel. Gir. Ay canlarım. İrem sucum, Dilara'cığım, Kıvılcımcığım. Sizin için ne yapabilirim meleklerim?
Hiç uzatmadan konuya giriyorum hocam. Yaklaş yaklaş. Selin'in çantasında içki şişesi var.
Ne? Aa, olamaz böyle bir şey. Nasıl olabilir böyle bir şey? İnanamıyorum. Aa, bizim okulumuzda rezalete bak. Aa, ben nasıl bakarım sosyetedeki ıstakozcu arkadaşlarımın yüzüne? Yellow dergisinde bu hafta röportajım vardı.
Vallahi öyle olmuş hocam. Biz kendi gözlerimizle gördük yani.
Hem derslerde böyle ara ara çıkarıp içiyordu. Değil mi? Ah tanrım, rezalete bak, benim okulumda. Gençler okulu mu burası? Ben yapacağımı bilirim onlara. Ah, bakın şimdi kızlar, siz hiçbir şey çaktırmayın, tamam mı? Ben sınıfınızı böyle ani ve küçük bir baskınla arama yapacağım. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam hocam. Allah'ım süper olacak. Ozan'ın karşısında da salak durumuna düşecek. Her yerden kötülük fışkırıyor.
Hadi gidin kızlar, hadi bakalım.
Tamam.
Sen niye gitmiyorsun yavrum, kaldın kakalak gibi?
Ha, ben de gideyim o zaman.
Sen de git o zaman. Allah'ım okulun salağı. Babanın parası olmayaydı bir tane ağzının üstüne.
Arama mı?
Evet, küçük çapta bir arama, müsaade ederseniz tabii.
Buyurun.
Evet, hemen ben şuradan başlayayım bir. Bakarsınız okula alkollü içki falan sokanlar vardır aramızda. Nerede bunun eziğin çantası da ezik. Kopçası kalmış. Aha işte.
Selin bu ne?
Ya bilmiyorum.
Selin?
Hocam bu buraya nasıl girdi bilmiyorum.
Ha öyle mi? Pis serhoş. Okulumu keşke okula çevirdiniz. Rehabilitasyon merkezi mi burası? Reziller, köprü altı çocukları sizi. O kadar içmişsin ki bu şişenin buraya nasıl girdiğini bile hatırlamıyorsun.
Bu şişe senin mi Selin?
Aa bırakın Burak Bey. Ne derse dese fark etmez. Gözümle gördüm artık. İnanacak halim yok söylediklerine. Kalk hadi yürü gidiyoruz.
Ya ama hocam.
Aması maması yok, yürü. Sen de gel pis ezik. Suç ortağı. Yürü.
Ya hocam. Ya hocam ama.
O şişeyi oraya ben koydum hocam.
Nasıl?
O şişe senin mi Ozan?
Evet, akşamki parti için almıştım. Okula da bir defterle geldiğim için Selin'in çantasına koydum. Özür dilerim Selin.
Hayır hocam, o koymadı. Beni korumak için yapıyor ama ben de kimin koyduğunu bilmiyorum.
Hayır hocam, o şişeyi oraya ben koydum.
Yazıklar olsun Ozan. Bunu senden hiç beklemezdim. Babana söyleyeceğim. Sen de gel yürü. Yürü. Babana söyleyeceğim.
Bir dakika hocam. O şeyi beraber aldık. 20 o 20 ben. Yani bu durumda ben de suç ortağıyım.
Ne öyle kabadayı kabadayı aldım ben aldım 20 verdim. Pis bursu sen de gel o zaman. Mahvederim, yakarım sizi. Bütün öğrencilik hayatınızı yakarım. Seni de maalesef yaktım bile. Çok özür dilerim. Affedersiniz Burak Bey.
Bunlara ben ne ceza vereyim anlamadım ki Alamet Beyciğim.
Ne ceza vereceksin canım? Çakacaksın iki tane ağızlarına. Bu fışkı nasıl geliyor okula? Nereye çıktı bu fışkı? He? Okul değil sanki meyhane. Oh ne güzel. O zaman sıraların yanına da saz heyetleri koyalım. Ben de çıkayım masaların üstüne. Hoppa. <laughs> Danslar, danslar he?
Ay aman sinirlenmeyin Alamet Bey lütfen.
Efendim nasıl sinirlenmeyeyim ya? Nasıl sinirlenmeyeyim? Bunlar yüzünden alkolik bir nesil geliyor. Ama bunların suçu değil. Bunların suçu asla değil. Asıl bunlara bu fışkıyı veren ana babaların suçu.
Şimdi ne ceza vereceğiz biz bunlara?
Sallandıracaksın bunlardan iki tanesini Taksim Meydanı'nda. Bak bir daha yapıyorlar mı? Bak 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 bak.
Ay yok artık Alamet Bey daha neler. <clears throat> Sakin olun. En iyisi dersten sonra disiplin kurulunu toplayalım.
Toplayalım. Hadi siz de dersinize.
Evet.
2 kere 2 4. Böyle bundan sonra haydi. Çıkın gidin.
Reziller. Köprü altı çocukları.
Çık lan sen de. Çık.
İki tane kahve getir bize. Alamet Bey'le konuşacaklarım var. Sünne kılıklı.
Temizle orayı çıkarken. Temizle orayı.
Burak ağam, tostun yanında bir şey ister misiniz? Şalgam suyu, meyve suyu.
Meyve suyu olsun.
Emredersiniz.
Sanayi.
Buyurun.
Tostun içinde sucuk olmasın demiştim.
Hakikaten sucuklu yapmışım ha. Sizde de ne burun varmış maşallah. Hemen yenisini yapayım.
Peki. Kıllanıyorum. Benim ellerim bu kadar kıllı mıydı ya?
Burak öğretmen kompozisyon ödevini ne zaman istemişti? Bilmem.
Yarına çocuklar. Kompozisyon ödevini yarın getiriyorsunuz.
Nasıl duydu ya?
Anlamadım ki. Radar mı taktırdı, ne yaptı?
Of ya! Nasıl girdi o içki şişesi benim çantama?
Ne bileyim, yine Kıvılcım'ın işidir.
İçeceğiz arkadaşım bu gece bir içeceğiz ya.
Ben sarhoş değilim.
Eziksiniz, hem eziksiniz hem alkoliksiniz ya.
Ay.
Ne olacak şimdi?
Ya işte çantamda içki şişesi buldukları için bizi disipline veriyorlar Nazlıcığım. Ya Ozan da nasıl sahiplendi ama değil mi? Yalnız bırakmadı bizi.
Erdem de.
Demek ki sonunda aranız düzeliyor.
Boş verin şimdi. Sizin de başınız dertte. En iyisi Selina'yı çağırmak.
Çağıralım mı?
Nazlı haklı. Şurada çağıralım. S.
D. Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Bir sorun mu var?
Evet var Selena. Bizi disiplin kuruluna gönderecekler.
Aa, disiplin kuruluna mı? Neden?
Çantamda içki şişesi buldukları için.
Ne?
Tabii ki bize ait değil.
Kıvılcım'ın işi.
Fitnat Hoca ne ceza verdi size?
Ya işte daha vermedi ama birazdan disiplin kurulu toplanacak.
Kızlar merak etmeyin, hak etmediğiniz bir ceza almayacaksınız. Ben de sizin yanınızda olacağım.
İçki sokmaktan yargılanıyorsunuz. Suçunuzu itiraf ediyor musunuz?
Hayır, çünkü o şişe bize ait değil.
Öyle mi? Ama bu fışkı şişesi çantandan çıktı. Kim koydu onu oraya?
Bilmiyorum hocam, belki biri koymuştur.
Ben koyduğumu itiraf ettim hocam. Daha neyi tartışıyoruz ki?
Eğer viski şişesinin içinde meyve suyu olursa sizi kimse suçlayamaz kızlar.
Şişenin içinde zaten içki yok hocam.
Yok hocam. Nasıl yok be? Bal gibi de var.
İşte mercimek kadar beyniyle bizi kandıracak. Yemezler, yemezler.
Okuldan atılmalarını oyluyorum.
Ben kabul ediyorum.
Ben de ediyorum.
Aa, bu elma suyu ama.
Aa, nasıl elma suyu?
Ya ne elması ya? Hayatına fışkı mı içmedin ya? Ver şuna. Elma suyu bu. Ama biraz konsantre sulandırmak lazım. Böyle <laughs> paskalya çöreğiyle falan çok iyiydi.
Aa, afiyet olsun. Nasıl olur canım böyle bir şey? Nasıl elma suyu olur bu?
Gidebilirsiniz çocuklar, suçsuzsunuz.
Aa, ne demek suçsuzuz kahretsin tanrım, neden ya?
Bir dakika, bir dakika. Niye fışkı şişesinin için elma suyu koyuyorsunuz, bizi kandırıyorsunuz, tahrik ediyorsunuz burada?
Evet.